Örgümü Dediniz kanalından herkese merhabalar. Bugün arkadaşlarım çok farklı bir çalışma yapacağız sizinle. Yine bir paspas çalışması ama bu defa halı kaydırmazın üzerine yapacağız. Ama bu defa ipimiz Alize'nin şu bebe burcum batik ipinden olacak. Tabi dilediğiniz ipi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen tercih size kalmış. Böyle yakından göstereyim sizlere. Bakın şu şekilde çok güzel, daha önceden labirent paspas diye yapmıştım. Onu batik bir iple bu şekilde denemek istedim ve gördüğünüz gibi muhteşem bir çalışma ortaya çıktı. Umarım sizler de sever ve beğenirsiniz. Evde kalmamız gereken bu günlerde zamanımızı boşa harcamadan böyle güzellikler yaparak değerlendirebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım sizler de bana katılırsınız. Şimdi dediğim gibi ipimiz fark etmiyor. Ben bunda kullandığım Alize Bebe Batik Burcum diye geçen batik bir ip. Yani illaki bu marka olacak, illaki bu renkler olacak diye bir şey yok. Dilediğiniz her renkte yapabilirsiniz. Hatta ve hatta evde kalan artılmış iplerinizde mesela şöyle birkaç sıra, kaç sıra gidebiliyorsa yani önemli de değil. Birbirine ekleyerek bu şekilde gidip gelerek yapabiliriz. Şimdi tığımda şöyle göstereyim. 3,5 milim olan bir tığ arkadaşlar. Dedi daha önceden de söylemiştim. Tığ numarası önemli değil, inanın şu deliklerden rahat geçmesi bizim için yeterli. Başka tığın herhangi bir anlam ve önemi yok arkadaşlar. Sadece bu deliklerden rahat geçmesi önemli bizim için. Köşeden başladım. Şimdi yine ben buraya kadar geldim ama yine köşeden ilk başlangıç şeklinde göstermek istediğim için ben ipimi buradan kesiyorum ve diğer köşesinden başlayıp göstereyim arkadaşlar. Çok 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 kolay, ikili trabzanlarla yapılmış bir çalışma gördüğünüz gibi. Böyle kapatınca da, yani böyle tutunca da bakın böyle düz duruyor. Bunu isterseniz banyodan hani çıkarken, isterseniz lavabo önlerine koyabilirsiniz. Bakın arkası da bu şekilde, arkası da çok güzel oldu. Yani o tarafta kullanılabilir diye düşünüyorum. Ama bizim esas yerimiz, ön kısmımız burası arkadaşlarım. Şöyle göstermiş olalım. Şimdi dilediğimiz boyutta halı kaydırmazımızı, yani nereye yapacaksak o boyutta alıp şöyle köşesinden başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi aldım. İlk olarak ipimi geçireceğim buradan. Hemen şuradan ipimi de aldım. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Şuradan alıyoruz. Şu şekilde bir tane Sık iğne ile sabitledikten sonra 2-3 tane zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Bakın hemen burada yerim var. Şurada. Bakın aldım bu şekilde ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Bu köşe kısmım arkadaşlar. Tekrar üzerine alıyorum. Dediğim gibi ikili trabzanlardan oluşan bir çalışma. Bakın kenardakini alıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Dönüyorum arkadaşlar. Bakın şöyle bir görüntü olacak. Ve şu kısımdan şuradan alıp buradan çıkartıp şu şekilde içerisinden geçiriyorum ikisinin ve bir ikili trabzan daha yapıyorum. Yani ikili trabzanlardan oluşan bir çalışma. Şimdi bunu da aldım. Bakın hemen yanında hiç kesinlikle bir üst bir üst atlama yapmıyorum arkadaşlar. Hepsini birebir aynı, hiç delik atlamadan sırasından yapıyorum. Şimdi kenar kısmını isterseniz farklı da yapabilirsiniz. Ama benim şimdi göstereceğim gibi yaparsanız ayrıca bir kenar örmenize gerek yok. Bakın gayet düzgün ve güzel duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi renklerin geçişleri gayet güzel bir şekilde duruyor. Şimdi bunun için üzerine aldım yine. Bakın bir geride geriye gidiyorum. Bir geriye. Şöyle geldim. İçinden çıkarttım ve buraya ikili trabzanımı yapıyorum. Üzerine alıyorum. Şimdi bakın bu sıradayım. Bu sıraya geçmek için hemen yanından şuradan alıyorum ve oraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Geri dönüyoruz yine. Üzerine aldım. Bakın şu kenar kısmım, şöyle açayım. Şu kenar kısmım hemen buradan şu şekilde tığımı batırdıktan sonra şu şekilde alıyorum ve yine ikili trabzanlarımı yapıyorum. Üzerine alıyorum. Buradan almıyorum arkadaşlar. Bakın şuralardan almıyorum. Direkt az önce yapmış olduğum yerden ve buradan alıyorum. Bunu sıkı yapmanız gerekiyor. Yani sıkı yaparsanız daha güzel bir görüntüsü oluyor. Şu şekilde aldım ve ikili trabzanımı yaptım. Yine aynı şekilde yandan devam ediyorum. Üzerine alıyorum. Hemen yandakini aynı şekilde örüyorum. Yine bakın kenar kısmına geldik. Üzerine aldım. Kenarda bir tane deliğim var. Oraya da aynı şekilde yapıyorum ikili trabzanımı ve dönüp arkadaşlar şuradan kenarı düzgün dursun diye diğerine şu şekilde bağlıyorum.
Bağlamaya da bilirsiniz ama bağladığınız zaman daha düzgün duruyor. Bakın şöyle kıvrılmaya başladı. Labirent paspasım da gerçekten güzel bir çalışma. Ona da bakmanızı tavsiye ederim eğer böyle bir çalışma yapacaksanız. Bakın geri döndüm. Aynı deliğin içerisine bir tane daha yaptım ve yine geri dönüyorum. Üzerine alıyorum ve hiç atlamadan bakın hemen buraya da bir ikili trabzanımı yapıyorum. Yine sıradan bak şöyle tuttuğunuz zaman zaten hemen önünüze geliyor gördüğünüz gibi. Bakın şuradan alıp bu şekilde yapıyoruz. Yine kenar kısmına geldik. Bakın şöyle göstereyim. Kenar kısmına geldiğimde buraya zaten geri dönmüştüm. Hemen birazcık gevşeltip şu şekilde ipimi şuradan aldım ve bağlama yaptım arkadaşlar. Geri dönüyorum, tekrar üzerine aldım yine ve bir üst sıranın içerisinden bu şekilde aldıktan sonra yine devam ediyorum. Bakın şöyle aynı yere, bakın buradan almıştım. Aynı yere tekrardan şu şekilde geçirip tığımı bir daha ikili trabzan yapıyorum. Bunu direkt olarak da hani köşeden değil de mesela köşeden başlanacak zaten de hani böyle direkt gidiş geliş yaparak da yapabilirsiniz. O zaman da daha farklı bir görünüme sahip olacaktır. Ve bu şekilde de yapıp başlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, geldik bakın. Hemen diğerine geçtim. Oradan bir tane aldım ve kaydırma suretiyle birleştirdim. Üzerine alıyorum ve ilk yaptığımın içerisine bir tane daha yapıyorum. Yani en son yaptığımın içerisinden bir tane daha çıkartıyorum şu şekilde ve geri gitmeye başlıyoruz artık. Şu şekilde tutup hemen diğerlerini de örmeye devam ediyoruz. Böyle kıvrım kıvrım gayet güzel. Batik ip olmasından kaynaklı bir de değişik değişik ipler denk geldiği için bu yüzden diyorum arkadaşlar, hani eğer evde arta kalmış iplerinizle yaparsanız şayet o zaman da böyle değişik değişik farklı farklı desenler, görüntüler ortaya çıkar ve çok güzel bir çalışma elde etmiş olursunuz. Evet, bunları yaptıktan sonra kenar kısmını hemen dönüyorum ve yine diğer sıramı geçiyorum.
Bir sıra yapar, yarım sıra yapar, arta kalan ipinizin şeyine göre değişir. Olsun, çok güzel renkli renkli bir çalışma olur arkadaşlar. Bu lavabo önüne, banyodan çıkınca hemen ayağınızın altına böyle serip kullanabileceğiniz güzel bir çalışma olur. Bu şekilde yaptım. Bakın tekrar aldım, kenara geldim. Şuradan alıyorum ve kaydırma suretiyle bağlıyorum. Tekrar aynı yerden bir tane daha ikili trabzanımı yapıyorum. Geri dönüyorum. Şu şekilde kıvırdım ve hemen ikili trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Bu şekilde devam edin, gidin ve güzel bir çalışma elde edin arkadaşlar. Bakın gayet kolay. Sadece dikkat etmemiz gereken delik atlamamak ve kenar kısımlarını o şekilde yaparsanız kenar ayrıca bir kenar yapmanıza da gerek kalmaz arkadaşlar. Bakın geldim. Şimdi bunu alıyorum ve burayla bağlıyorum. Tekrar üzerine alıp aynı yerden bir tane daha ikili trabzan yapıyorum ve çeviriyorum. Bakın şöyle hemen üstten başlıyorum arkadaşlar. Normalde bir deliğe kenarında 3 tane ikili trabzan yapmış oluyoruz. Ve bu şekilde kıvrım kıvrım devam ediyor. Ve böyle bir güzellik ortaya çıkıyor arkadaşlar. Evet, yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Gelin hep birlikte örelim diyorum. Halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı şimdiden sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.